Gazeteci Eyüp Burç bizimle birlikte, aynı zamanda İlke T V Genel Yayın Yönetmeni. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ne hissediyorsun bu meselenin kırk yıllık e, Api Musa'nın deyimiyle tanığı, mağduru, sanığı, her şeyi olan insanlardan birisin. Bugün Türkiye'den tamamen çekilmesi P K K'nin hem kişisel olarak sana ne hissettirdi hem nereye götürecek süreci?
E, ben e, yani ne, ne hissetti derken aslında bize yüklediği sorumlulukları daha çok hissettim. Hı. Yani bütün bir toplum olarak e, ne tür bir sorumluluk yükledi aslında bu açıklama. Bu açıklama e, üçüncü açıklama biçimine dönüşebilir. Birincisi Öcalan çağrısı, diğeri P K K'nin e, kongresi hı hı. ve daha sonra e, e, bu e, Demokratik Toplum Grubu olarak Bese Hozat'ın başını çektiği otuz kişilik grubun silah yakma töreni ne yapılan açıklamayla şimdiki açıklama. E, bunlar bir sürecin halkaları olarak görmek gerekiyor. Bana hissettirdiği şey gerçekten biraz daha fazla umut var oldum. Yani hani sürece destek yüksek ama e, güven, e, sürece inanan, süre, sürece e, güven e, zayıf diye bildiğimiz bu sürecin e, eğer bu bu açıklamadan sonra e, Türkiye tarafı da e, özellikle meclisi ve bu komisyon çalışmalarından sonra e, göstereceği performans bu inandırıcılığı yükseltecek gibi geliyor bana ve aslında bu açıklamayla total olarak söylersek e, meclis komisyonunun elini de güçlendirdi, hı hı. hükümet çevrelerinin elini de güçlendirdi ve yasal zemine doğru gidişin bu geçiş yasaları diye bu açıklamada da geçiş yasalarının ortaya e, şekillenmesi, ortaya çıkmasına da e, bir e, şekilde kaldıraç e, görevi göreceği ortada, önünü açacağı ortada. Yani e, Türkiye hükümetinin e, deyim yerindeyse elini biraz daha güçlendirdi. Hı hı. Hani bahanelerini giderek e, zayıflattı.
Zayıfladı.
Yani Öcalan'ın P K K'yi feshi ve silahı bırakması çağrısı nasıl e, e, bu çatışma süreçlerinde herkesi silahsızlandırdıysa, hı hı. sadece P K K kendi silahını bırakarak aslında Türkiye devletinin elindeki silahı da aldıysa, yani hı hı. öyle, çünkü gerekçesi ne o zaman yani hani e, bu bu açıklama da hani bu yasal e, zemine e, nasıl geçeriz biçiminde e, dirençler vardı. Hı hı. Bu direnç noktalarını zayıflatacak gibi duruyor. Önü açılacak gibi duruyor bana.
Hı hı. Peki Öcalan'ın da elini aynı zamanda güçlendirmiş oldu.
Umut var, umut varım yani. Kuşkusuz e, bir de hani Öcalan'la görüşme ve Öcalan'ın umut ilkesi etrafında umut hakkı tartışmalarının da biraz daha seyrini değiştirecek.
Isınmasını getirecek.
Yani şimdiye kadar ki o e, bilinçli olarak bazı çevrelerin e, geliştirdiği direnç de bu anlamı kalmayacak gibi duruyor.
Hı hı. Peki. Ee, Özellikle legal Kürt siyasal hareketi bugünkü açıklamayla birlikte nereye evrilir? E, neleri bekliyorsunuz? Siyasa, siyasi parti ve e, etrafındaki diğer kurumlar bazında.
Şimdi e, onu isterseniz bir girişle yapayım ama siz yine de hatırlatın eğer konuya dönmesem.
Hı hı.
Yani bu açıklamada e, bir kere şöyle bir şey görüyoruz. E, biz diyor e, Türkiye'den çekildik.
Evet.
Çekiliyoruz da diyor. Biliyoruz ki bir hafta önce, on gün önce Besteler bölgesinde operasyonlar yap, tekrar başlamak üzere ya da başlamıştı. Yani çekilme alanları üzerinde Türkiye ordusu operasyon yapıyordu. Bu bir kere hakikaten hani sürecin provoke edilmesi, tehlikelere yol açması gibi bir de algılandı.
Evet.
Şimdi Öcalan, şey Öcalan diyorum, Erdoğan'ın da bir açıklaması vardı. Yani bu sürece yönelik tehditlerin, te- tehlikelerin farkındayız biçiminde. Hı hı. Şimdi anlaşılıyor ki ordu içinde bir konsept tam oturmuş gibi durmuyor. Hı hı. Yani onu da böyle görmek lazım.
Bugünden sonra oturması beklenir ama.
Artık evet, yani ne yapıyorsunuz biçimde olması gerekiyor. Hı hı. Çünkü hala çekilmek isteyen güçler olduğu da izlenimini edindim yani açıklamanın lafızında. Dolayısıyla bir kere çekildik. Yani deyim yerindeyiz. Türkiye'nin o isimlendirdiği ki bana göre e, tümüyle kamuoyu açısından belki anlaşılır ama başka türlü anlaşılması zor olan o terörsüz Türkiye e, tespitinin elini güçlendirdi. Yani Türkiye'de terör yok o zaman. Hadi o zaman e, entegrasyon adımlarını atın ya da bütünleşme, buluşma, e, yasal ve hukuksal zemine e, bunu oturtmanın adımlarını atın.
Evet.
Bu anlamda o bahaneyi de kaldırdı. Yani hani dağda hala elinde silah olanlar var ya da benzeri şeyler bu şekilde e, tümüyle suya düştü. E, bir başka şekilde spekülasyonlara yol açacak bir şey o da düşünüyor. Hala bu karşı duranlar, bu sürece karşı duranların, direnç, dirençli duranların e, e, enstrümantalize edeceği bir başka fotoğraf da bugün vardı. Yani işte Sabri Ok açıklama yapıyor ama arkasında duran e, silahlı, e, duran gerilla grubu silahlıydı.
Evet.
Yani silahlarını <laughs> bırakmamışlar biçimde.
Gelenler aynı zamanda, çekilip gelenler.
Evet evet. Şimdi burada da şunu anlamak lazım. Yani bunu bir şekilde e, enstrümantalize edecekler. Demek ki silah bırakmamışlar. Ya şimdi bir kere <clears throat> Bese Hozat'la birlikte başlayan o sembolik silah yakma eylemi bir pek Kürt hareketinin içine girdiği stratejiyi de gösteriyordu. Yani biz silahları gömmüyoruz ya da silahları bırakmıyoruz, yakıyoruz diyor.
Evet.
Yani bizim silahlı mücadele, Türkiye ile ilgili silahlı mücadele sürecimiz bitmiştir.
Bitti.
Bunu söylüyor aslında.
Şeyi de bekleyebilir miyiz?
Sembolik olarak onu söylüyordu o, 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 o tören. Hı hı. Şimdi gelinen şey nedir? Ben diyor çekiliyorum. Kanunları çıkarın, yasalara ben de döneyim, silahımı bırakıp döneyim.
Geleyim. Evet.
Şimdi bu açıklama bu. O eldeki silahlar, ben biraz önce bir başka televizyonda da, İlke T V'de de söyledim. Ben o dağlara çıktığımda ben de yanımda yalnız başıma bir grupsam silah almak zorundayım. Yani bırak şeyi, yani oranın doğal koşulları, yabani koşulları ve benzeri kendilerini korumak zorundalar.
Koşullar.
Şimdi dolayısıyla orada onun suistimal edilmemesi lazım. Bir, söylenmesi gereken gerçekten bu konuda samimiyseniz hı hı. o insanlar o silahları bırakıp ülkeye dönmek istiyorlar. Çünkü geçiş yasaları ve entegrasyon, demokratik entegrasyon yasaları diye tanımladıkları Bu meselenin demokratik siyasete dönüşmesi ve o zeminde bunların ülkeye dönüşünün e, başlaması lazım. Yani ben e, onun suistimal edilmemesi gerektiğini ve eğer bu yasalar çıkarsa, ki bu şu anda top bir kez daha Türkiye hükümetinin önünde ve meclisinin önünde, o, o, o entegrasyon yasalarının bir şekilde çıkarılması ve o insanlar bir şey, bir beyanda bulundular. Biz silahla stratejik olarak bağımızı kopardık. Ama bu elimizdekiler kendimizi korumak amaçlı elimizde tuttuğumuzu da bırakmak için bizim siyasete dönmemiz lazım.
Yasaların çıkması lazım. Evet.
Biz durup dururken dağlara çıkmadık. Çünkü daha önce de böyle şeyler, af mesela konuş, soruların birinde birine cevap verirken Sabri Yok. Biz af falan istemiyoruz, af beklentimiz yok. Çünkü hakikaten daha önce de bu tür şeyler denendi. İşte terörle mücadele yasasına bağlı olarak işte eve dönüş, ne dediler, işte topluma kazandırma yasası.
Kazandırma yasası. Hı hı.
Hani sanki bunlar sosyopat da topluma kazandırılacaklar biçiminde rencide eden o egemen dilci anlayıştan çıkması gerekiyor. Gerçekten bu bir çatışma çözümü sürecine dönüştürmek gerekiyor. Hı hı. Ve onun uluslararası deneyimlerinden de yararlanarak, ben, biz hep şey diyoruz ya, P K K kırk yıldır e, silahlı mücadele veriyor ama otuz yıldır Türkiye ile müzakere yürütüyor. Orada da bir e, müktesebat oluşmuş.
Evet.
Bu müktesebat ve uluslararası deneyimler üzerinden yeni bir e, çözüm süreci yasalarına kavuşturmak hı hı. ve orada hiçbir hani meclis başkanının söylediği Türk'ün, e, Kürdün onurunu ve Türk'ün gururunu hı, incitmeyecek süreç.
İncitmeyecek.
Bu bence çok önemli bir çatışma çözümü lafızıdır. Hı hı. Çok önemli bir motodur. E, hakikaten de öyle olması lazım. Bunun işte yasalara dönüştürmesine, yani bu, bu insanlar durup dururken kırk yıl önce ya da bugün e, danları sıkıldığı için daha çıkmadılar. Bir sorun vardı ve hı hı. kendi o dönem geliştirdikleri politik anlayışlarına göre silahlı mücadele diye başladılar. Zaten bunun da uluslararası literatürde ve Birleşmiş Milletler'in bu çözüm süreçleri üzerinden geliştirdiği şeyde şöyle bir isimlendirme, uluslararası olmayan silahlı çatışma. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'in e, uluslararası insancıl hukuku devreye girmeli.
Evet.
O çerçevede Türkiye'de geçiş yasaları yapılmalı. Bunlar yapılırsa ve sorunun asıl nedenleri ortada kalkır, kalkarsa, yani demokratik bir zeminde Türkiye'de Kürt sorununun demokratik çözümü ve yani Kürtlerin temel hakları ve eşitlik talebi yerine getirildiği zaman bu, yani bunun süreci olarak başlıyoruz. Hani aşamalar diyoruz ya, yani bence bu dağdakilerin geriye gelmesi, içeridekilerin çıkması, diasporada sürgün olanların geri gelmesi. Bütün bunlar geçiş dönemi yasaları. Benim görebildiğim kadar, özel gördüğüm kadar bu açıklamada özel bir anlam da çıktı.
Hı hı.
Yani orada e, açıklamanın kendisinde var. Geçiş e, e, yasaları diyor.
Yasaları.
Geçiş dönemi yasaları diyor. Yani e, bunu zaten Mehmet Uçum e, yazmıştı, yani özel bir yasa gerekiyor.
Yazmıştı.
Burada bir hani bir şekilde bu devletin koridorlarında da bunun tartışıldığını görüyoruz. Yani bu ülke. Dolayısıyla hakikaten bir özel yasayla bu işin hani şu sorunu sorunu görmemezlikten kaynaklı hukuksal olarak işte eşitlik olmak zorunda falan filan af hikayeler üzerinden bu sorunlar öyle değil. Bu, bu, bu süreç Kürt meselesini çözme sürecidir. Birilerinin affedilmeme süreci değil. Yani böyle bakmak gerekiyor. Dolayısıyla Kürt sorununu esasdan çözecek bir sürece yol açacaksa bunun güven artırıcı önemli adımları olarak bu geçiş sürecine ihtiyaç vardır.
Adımların atılması lazım. Bu
Dolayısıyla burada hani genellenmek ve yeni bir hukuksal düzen Türkiye, yani onlar daha sonraki işlerdir.
evet.
Türkiye'nin kendi sorunları varsa çözecektir. Ama bu sorun Kürt meselesinin çözme sorunudur. Ve bu sorunun yasaları çıkmalıdır. Böyle bakıldığı zaman bunun ilk adımları işte bu geçiş yasalarının çıkarması.
E, silahlı
Şeyi sormuştunuz, bir de özür dilerim. Ha. Hani bu Kürt legal hareketi açısından benim şimdiye kadar izlediğim biraz bir, biraz bir eleştiri yap.
evet.
Yani aslında e, neredeyse yükün hepsi Öcalan'ın sırtında.
Öcalan'la evet.
Yani doğrusu yani bu kadar e, ve Öcalan'la e, Kandil bu süreci, yani İmralı'yla Kandil bu süreci en iyi bence anlayıp yürütenlerdendir. Yani oyun kurucular, şimdi nihayetinde e, bir siyasal süreç var. Bu çözüm süreci dediğimiz bu sürece her bir oyun kurulur. Her taraflar oyun kurucudurlar aynı zamanda. Ben e, Öcalan ve e, P K K'nin, yani e, işte fesih edilmiş P K K yöneticilerinin oyun kurucu kuruculuk konusunda iyi davrandıklarını ve çok e, iyi götürdüklerini görüyorum. E, Türkiye'de tabii ki bir taraf olarak Türkiye hükümeti ve onun diğer kurumları bir oyun kurmuşlar. Şimdi bu oyunlar karşılıklı bir müzakerelerle anlaşılacak. Ve oyun kurucu iki taraf var. E, ama oyun kurucu olması gereken en önemli taraflardan bir Kürt legal hareket siyasetidir.
Legal alan siyaset.
Ki aslında Türkiye'nin geleceği bu daha işte silahsız sürecin, bu Kürt sorununun demokratik çözüm sürecinin temel motoru Kürt legal siyasal demokratik hareketi olacak. Bu hareketin bugüne kadarki performansını ben bir oyun kurucu olarak nitelendirmem biraz zor.
Ama ka- ka- karar verici olmadığı için olabilir mi şu aşamada?
Eleştiriyorum. Yani yani anladım ama bir e, yani bir krizler oluşuyor ve bu krizleri de çok iyi yönetmediğini de söylüyorum. Anlatabiliyor muyum?
Bütün bunlar özellikle şu, şu, şu an
Ama bu ne anlama geliyor? Bu bunların eleştirme gerekiyor ki süreç aslında asıl motoru taraflar oyun kurmuşlar. Herkes kendi açıklamasını yapıyor. Ama bunu hayata dönüştürecek, bunu bir şekilde mecliste, toplumda ete kemiğe büründürecek yapı Kürt Demokratik Hareketi'dir. Legal Siyasal Partisi'dir. Bunun iyi bir oyun, kurulan oyunlar iyi okuması ve varsa krizleri iyi yönetmesi gerekiyor. Ve bu çözümün e, e, ruhuna uygun e, yönetmesi gerekiyor yani. Onu söylemek istiyorum.
şu ana kadar en azından Türkiye yetkililerinden gördüğümüz işte bütün silahlı unsur, yani sürecin ismi teröristü Türkiye olarak adlandırıldığı için bütün silahlı unsurları sınırımızın dışına çıkarttık şeklinde e, okuma ihtimali var mı?
E bunu söylemeleri gerekiyor. Zaten bir de bu terörsüz Türkiye lafızı çözüm lafızı olamaz.
Hı hı.
Yani bu hakikaten e, çatışma süreci deneyimlerinden yola çıkarak söylüyorum.
Hı hı.
Yani bu e, terörsüz Türkiye değil. Yani ulusal arası olmayan bir çatışma sürecidir. Ve bunun da hukuku vardır, bunun deneyimleri vardır. Bu sorunlar nasıl çözülür? Yani bir bir sorun var, Kürt meselesi var ve ona nasıl bakacaksınız? Şimdi tabii onlar öyle yapıyor, kamuoyudur vesairedir. Çünkü daha önce yani iki binli yılların başlarında iki senaryo tartışıldı biliyorsun Milli İstihbarat'ta. Özal, Öz, Öz, Özal sonrası oluşmuş sivil Milli İstihbarat yönetiminde diyelim.
Evet.
Biri Kürt sorunu diyelim ve öyle çözelim.
Hı hı.
Bu iki bin on birde başladı öyle diyelim.
Öteki de terör sorunu.
Diğeri de işte biz Kürt sorunu dersek Türk sorununu yaratırız diyen muhafazakar ve milliyetçi çevrelerin e, B planı vardı.
Hı hı. Evet. Evet.
Biz buna Kürt sorunu demeyelim çünkü karşılığında Kürt sorunu Türk sorununa yol açabilir. Terör sorunu diyelim, öyle çözelim. Hı hı. Ama aslında çözmek istedikleri Kürt meselesidir. Aslında bana göre biz, ben bir Kürt olarak bu Kürt meselesi lafını da Kürtlerin meselesi olarak görmüyorum. Hı hı. Kürtlerin davasıdır bu. Haklı davasıdır. Eşitlik talebidir, eşitlik davasıdır. Temel haklarını yaşama davasıdır. Ama bu mesele ise Türk meselesidir. Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan bu yana bu meselenin se- sebebi ve nedenidir bu meseleye bakış açısından kaynaklı.
Evet.
Tamam mı? Dolayısıyla Kürt meselesi Türkiye'nin Türk meselesidir ve onların çözmesi lazım. Hı hı. Bunlar şu anda terörsüz Türkiye bu saatten sonra bence yani doğru bir yerden, zeminden e, şekillenmeli ki yani işte Kürt tarafı buna dem, barış ve demokratik toplum diyor.
İsminin değişmesi lazım diyorsun. Yeni bir tanımlama belki.
Onlar da barış bilmem kardeşlik bilmem ne diyorlar. Denilsin yani mesele. Bak komisyonun adında bile Kürt meselesiyle ilgili ama her şey Kürt meselesinin temelinde görüşmeler,
Evet.
dinlemeler yapıyor. Yani buna uygun yasaların çıkarılması üzerinden de hani bir ödev olarak da duruyor. Ama ismini hala Kürt meselesi olarak koymuyor. Diyarbakır'a gidiyor, Kürtlerin işte gönlünün başkentine gidiyor. Komisyon başkanı, aynı zamanda meclis başkanı. Komisyon başkanı sıfatıyla resmi olarak gitmiyor. Yani böyle Kürt sorununu direkt angaj ya ya bu devletin bu, bu, bu mantalitesinin değişmesi lazım artık bu adımdan sonra. Hı hı. Yani bu mesele Kürt meselesidir. Bunun çözülmesi lazım. Bunun özel öyle diğerleri işte içerideki diğerleriyle ilgili eşitlik yasasına göre bilmem ne değil. Özel yasalarla bir geçiş yasasıyla çözülmesi, dünyada bu böyle olmuştur. Hı hı. Türkiye'de de bu böyle olacaktır.
Ee, kendi e, mesleki sahamızla ilgili bir şey sormak istiyorum. Bu aşamadan sonra özellikle hem Türkiye medyasının hem işte P K K'ye münhasır medyadan bahsedersek dilini nasıl buluyorsunuz her iki tarafında? Ee, nereye doğru evrilmesi lazım?
Doğrusunu istersen ben P K K'ya yakın medyaya, Kürt hareketine diyelim daha doğrusu, hı hı. yakın medyanın dilini bir şekilde bir terbiyeden geçtiğini hissediyorum. Hatta bir ara yıllarca işte yöneticilik yapmışım bu Kürt medyasında. Ee, e, Ferda Çetin'le bir program yapılmıştı. E, Sterk T V yok, Medya Haber'de.
Medyada.
Orada savaş dedi, düzelteyim dedi. Bu sürece uygun bir dil değil dedi, çatışma süreci diyelim dedi. Bunu baktım yani bir şey var, bir çaba var. Ama hala hele hele özellikle Türkiye medyasını söz konusu ettiğimizde özellikle e, hele hele bir de bu medyanın e, kendine muhalif medya dediği, yani işte C H P'ye yakın e, medya gruplarının dili gerçekten zehirli. Gerçekten zehirli. Tümüyle kışkırtıcı ve o retçi ve inkarcı ve o egemen, üstenci dil orada da e, egemen. E, kimi zaman kendileri yapmıyorlar ama mesela medya koordinatörleri var. E, yayın koordinatörleri, ben öyle isimlendiriyorum. Üç tane kanala neredeyse e, birinden çıkıp diğerine giden bir Turan Çömez vardı. Ben ona genel yayın koordinatörü diyordum bu üç medyanın, üç televizyonun. E, hatta buna kayyum da demek lazım. Yani adı konulmamış aslında e, süreç karşıtı kayyum yani bu medya gruplarında.
Kayyum.
O yüzden bunları da burada eleştirelim ki bu dil e, çözüm dili değil, bu dil e, Türkiye'nin muhalefet dili de olamaz. Türkiye'deki gelecekteki demokratik ittifakların da dili olamaz. O yüzden herkesin dilini de düzeltmesi lazım. Ama başka bir şey daha var. Kürt hareketinin ve Kürt tabanının da e, e, eski alışkanlıklarından çıkması gerekiyor. Bu, bu yeni dile uygun, yani çatışma çözümü dilini kullanmak lazım.
Uzaklaşması gerekiyor.
Çatışma dilinden çıkması lazım.
Peki.
Yani savaş, düşman, <laughs> buna benzer işte geçen Diyarbakır'da işte düşman diye. E, düşmansan o zaman ne, neyin peşindesin? O zaman çatışacaksın yani. Evet. Halbuki e, düşman yerine işte başka bir şeyin kullanılması lazım.
Muhatap artık.
Neyse artık neyse yani e, dolayısıyla bu çatışma dilinden çıkması lazım. Ben yer yer bu nüksediyor. Ben bu konuda da hassasiyetin olduğuna inanıyorum.
Peki.
Daha dikkat edeceklerine inanıyorum.
Çok teşekkürler geldiğin için. Çok çok e, sağ ol.